Basketbolun faydaları sağlıklı bir vücuda kavuşmanızı sağlar. Yaşam kalitenizi arttırır. Eğlenerek yapılan bu spor sıkıntılarınızı unutmanıza yardımcı olur. Fiziksel açıdan gelişimi destekler. Solunum hastalıklarında etkilidir. Kalp hastalıkları riskini azaltır. Yorgunluğu alarak daha dinç hissetmenizi sağlar. Oksijen seviyenizi yükseltir. Bağ dokularını kuvvetlendirir. Yüksek tansiyondan sizi korur. Kemiklerin güçlenmesine ve kemik yoğunluğunun artmasına yardımcı olur. Kanda bulunan HDL, kolesterol, arttırır. Yeni insanlar tanımınıza yardımcı olur. Kalp ve damarların dolaşımını geliştirir. Enerji vererek hareketlilik sağlar. Kalp rezervlerinin artmasına destek verir. Kalp krizi sonrası hayatta kalma şansınızı yükseltir. Kendinize olan güveninizi arttırarak daha başarılı olmanıza yardımcı olur. Kanda oluşan yoğunlaşmanın azalmasına yardımcı olur. Fiziksel görünümünüzü düzeltir. Kasların kandan oksijen çıkarmasına destek verir. Kalp çarpıntılarını azaltır. Şeker hastalığı riskini azaltır. Bağırsak ve prostat kanserinin oluşma riskini en aza indirir. Sigara bırakmayı kolaylaştırır. Eklem bozulma riskini hafifletir. Stresten kişiyi uzak tutar. Soğuk ortamlara alışma sürecini azaltır. Kabızlık sorununu azaltır. Bel ağrılarını azaltır. Kilo vermede etkilidir. İştahın kapanmasına yardımcı olur. Rahat uyku uyumaya ve sabahları rahatlıkla uyanmaya yardımcı olur. Kemik kırılmalarının korunmasını sağlar.